Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle şu kızı yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle ben çizdim, yazdım ve kestik ve içine bir şeyler koyup yapıştı. Bir şeyler daha koyma bölüme geldik. İşte böyle alyansınız yoksa eğer, böyle alyansınız yoksa eğer, elyafınız yoksa eğer böyle peçeteyle yırtıp yırtıp koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi ben size bunları tanıtayım. Bunu biz önceden yapmıştık. Dişses de şu an squishy yapıyor. Evet arkadaşlar, bu da benim ilk videom bu kanalda. Tabii biliyor musunuz, ben 4 kanal daha açtım başka telefonlarda. 4 tane telefonda da kanal açtım arkadaşlar. Bu da benim tabletim olduğu için artık başka kanal şeylere bakmam. Evet arkadaşlar. Ve bundan başka bir tane daha var. Şu. Arkadaşlar bu biraz zor sıkılıyor gördüğünüz gibi. Ama bu bakın şap. Bakın arkadaşlar. Bu şap diye sıkılıyor. Bu zor sıkılıyor arkadaşlar. Canınızı acıtıyor yani. Arkadaşlar şimdi ben size bunları göstereyim işte. Arkadaşlar böyle biz de mesela şöyle squishy'ler yapacağız arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bakın şuraya bakın. Şuraya bakın. Mesela biz de buradaki gibi videolar, buradaki gibi şeyler yapmaya çalışacağız. Yani kolay su falan diyor arkadaşlar burada. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir tane göstereyim ben size. Bakın hatta şu hamburger kedi gibi nasıl yapılır diyor arkadaşlar. Bakın göstereyim. Şu hamburger kedi var ya. Bastık. Bakın arkadaşlar başlatıyorum.
Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda hamburger squishy yapıyoruz. Şu köşede görmüş olduğunuz hamburger squishy yapıyoruz.
Evet arkadaşlar bakın.
Bu isteğimizden Juman Şerifi istedi. Ayrıca kuzenine çok selam göndermemizi istedi. Sabina Süleyman kızı, seni kocaman öpüyorum. Ve ayrıca ismimi söyler misin diye benden rica eden arkadaşlarım ve bayağı bir arkadaşım var.
Evet arkadaşlar böyle yapıyor işte adam.
<laughs> Arkadaşlarım çok fazla benim.
İzleyelim bakalım.
<laughs> Gülerek ismimi ve kanalımı söyler misin diye arkadaşım Cem Yalçınkaya,
Arkadaşlar bence biraz ilerletin çünkü bu adam konuşuyor arkadaşlar.
Süleyman
Evet arkadaşlar ileride.
Nasıl bir kanaldır bilmiyorum ama
Evet arkadaşlar bir dakika, ben fazla gitmişim biraz. Tamam arkadaşlar.
Ama İsim Gamik TV kanalı ve Işıldayan Yıldız.
Bir dakika.
<laughs> Ya sipariş de gülünmez ki ama. <laughs> Kro Pro kanalı Kro
Evet arkadaşlar yarım saattir konuşuyor adam.
Yıldız yani mısın demiş İlknur Cem Yalçınkaya, sana da kocaman öpüyorum. Kanalına destek olalım arkadaşlar. Ayrıca Sabol Süleyman 3
Arkadaşlar ben adam sizce de çok konuşmadı mı?
gülerek söylemek nasıl bir şey bilmiyorum ama <laughs> Cem Yalçınkaya, sana da kocaman öpüyorum.
Bence de adam, yorumları yazın. Bence de adam çok konuştu yani.
Kanalına destek olalım arkadaşlar. Ayrıca Sabol Süleyman 3
Arkadaşlar biraz çok ilerlemiş olabilir ama buna mecbur kaldım çünkü adam yarım saattir konuşuyor, siz de gördüğünüz gibi.
gülerek söylemek nasıl bir şey bilmiyorum ama Nursima ya sipariş de gülünmez ki ama. Arkadaşlar şimdi hızlıca başlıyorum. Aslında bu kadar ismi sayarken daha önce yaptım ve kamerayı açmayı unutmuşum.
Evet arkadaşlar başlıyor.
Ama şimdi biz bunu arkadaşlar çizimine görelim bakalım nasıl çizmiş.
Evet arkadaşlar şu an çiziyor adam. Şu kenarda gördüğünüz gibi bir dakika. Şu kenarda bir dakika. Şu kenarda gördüğünüz gibi adam şunu aynısını çiziyor arkadaşlar. Kulaklığı unuttu ama arkadaşlar, fark ettiyseniz ve şimdi de çizdi. Arkadaşlar. Ve bizim de arkadaşlar bizim de squish'imiz bu arada tamamlanmış oldu. Evet arkadaşlar bakın. Böyle tamamlanmış oldu ve bu güzel sıkılıyor arkadaşlar. Bakın böyle ellerini kaldırmış. İçine böyle elyaf koyduk. Ama ben de neyse biraz az koyulmuş gibi geldi arkadaşlar. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Squishy bölümünün ikinci bölümünün biraz squishy'lerle oynayalım dedim. Arkadaşlar. Biraz squishy'lerle Arkadaşlar, ben en çok bunu sevdim nedense. Yani böyle kolay sıkılmasından bunu sevdim yani. Ve evet, şöyle demiş olabilirsiniz. Tam video başladı ama bizim de sıkışımız oldu diyebilirsiniz. Yani bir dahaki videomda da yapabilirim ve karpuzu da unutmayalım böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bugün gördüğünüz gibi böyle sıkışlar yaptık. Sıkışı bölümünün ikinci bölümünde görüşürüz. Görüşürüz.